Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım? Artık koca bir tatili geride bıraktık. Okulumuza bomba gibi hazırız ve yepyeni konular bizleri bekliyor. Nedir bugünkü konumuz? Toplamı tahmin etme. Öğretmenim biz bunu sanki hatırlıyoruz diyebilirsiniz. Evet, ikide, üçte biz bunları güzelce öğrendik. Artık dörtte üzerine koya koya devam ediyoruz. Haydi bakalım neler yapacağız biz bu konumuzda. Tonguç bize başlamadan önce şöyle bir söylesin. İki doğal sayının toplamını tahmin edeceğiz önce. Evet, bunu tahmin etmeyi öğreneceğiz. Daha sonrasında işlem sonucuyla karşılaştırmayı öğreneceğiz. Bakalım hangisinde sonuca daha yakın oluyoruz, hangisinde uzaklaşıyoruz. Bunları güzelce öğreneceğiz. Püf noktalarından bahsedeceğiz. Haydi bakalım arkadaşlar. Bizler hazırız. Sizler de hazırsınız. Hemen başlayalım. Evet, konumuza geçmeden ne yapıyoruz? Tabii ki hemen programımızı önümüze alıyoruz. Artık Kasım ayındayız arkadaşlar. Birinci dönem ara tatilimizi geride bıraktık. Zaten bizler bu tatilde güzelce dinlendik. Rehberlik videolarımızı izledik. Hala izlemediyseniz hemen eski videolarımıza bakarak rehberlik videolarımızı da izleyebilirsiniz. Çünkü rehberlik videolarımızda e, bizlerin arkadaşlar dönem içerisinde de aslında neler yapacağımızdan biraz bahsettik. Bunları güzelce ne yaptık? Tatil öncesinde tamamladık, eksiklerimizi tamamladık. Artık yeni çeyrek döneme hazırız. Bugün on dokuz Kasım ve bugün işleyeceğimiz konu toplamı tahmin etme. Birlikte güzelce konumuzu öğreneceğiz ve sonrasında ne yapacağız? Tabii ki evet arkadaşlar, olmazsa olmazımız neydi bizim? Sıfırdan, şöyle sayfamızı düzeltelim. Evet, sıfırdan dörde kitabımız burada. Hemen şöyle içindekiler bölümünü açıyorum. Hızlıca böyle ödevimizi verelim. Toplamı tahmin etme arkadaşlar, sayfa seksen sekiz, seksen dokuz, hop çok gittik. Şöyle heh, bulduk. Toplamı tahmin etmeyi güzelce burada tekrar edip sorularımızı çözüyoruz. Zaten çok sorumuz yok. altı tane sorumuz var. Bunları güzelce tamamlıyoruz. Öğretmenim bunlar çok kolay zaten. Biz bunları hemencecik yapabiliyoruz diyorsunuz. Bu yüzden ne geliyor? Tabii ki Zoru Bankası ve Dinamo geliyor arkadaşlar. Hemen bu kitaplardan da ödevlerimizi güzelce tamamlıyoruz. Ee, ve ne yapıyoruz? Konumuzu hoppa yalayıp yutmuş oluyoruz. Haydi bakalım dersimize geçelim. Toplamı tahmin etme. Hemen elime kalemimi alıyorum. Şöyle burada olmayan bir renk alayım ki belli olsun ne yapacağımız. Şimdi bizler sayı doğrusunda Sayıları en yakın onluklarına ve en yakın yüzlüklerine yuvarlamayı öğrenmiştik. Şimdi buraya baktığımızda en yakın onluğuna yuvarlarken bizler nereye bakıyorduk? Hangi basamağa? Birler basamağına bakıyorduk. Hemen gelelim. Bakıyorum üç yüz elli beş sayısı. Birler basamağımda beş var. beş ve beşten büyük olan sayılar nereye gidiyordu? İleriki onluğa, yani buranın elli iken onluğu, burası altmış oldu. Artık bir ileri onluğa taşıyorduk değil mi? Ama beşten küçükler nereye gidecekti? Evet, bir önceki onluk dediğimiz üç yüz elliye gidiyor olacaklardı. Haydi bakalım, o zaman bizler gerçek sonuç ve tahmini sonucu nasıl, e, buluyorduk en yakın onluğa yuvarlayarak? Şimdi bakıyorum, toplam işlemi yapmayı öğrendim. Zaten bu çok basit bir şeydi. Hemen yapalım. yedi üç daha on, onun sıfırı elde var bir. Nereye ekliyordum eldeyi? Unutmuyoruz. Ekleyeceğimiz basamağa getiriyorduk. beş bir daha altı, dört daha on, onun sıfırı yine elde var bir. altı bir daha yedi, iki daha dokuz. Gerçek sonucumuz dokuz yüz oldu. Şimdi tahmini sonucumuza geldik. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. yedi nereye bakıyorduk? En yakın onluğa yuvarlarken, şimdi farklı bir renk alalım. En yakın onluğa yuvarlarken birler basamağına bakıyorduk. Hemen bakıyorum, burada ne var? yedi var. O zaman yedi ne yapacak? Onluğu bir arttıracak. O zaman ne olacak bunun cevabı? altı yüz altmış olacak. Hemen geldim. İkinci sayım iki yüz kırk üç. üç var. beşten küçük. Kendi onluğumda kalacağım. O zaman ne olacak? iki yüz kırk. Haydi bakalım işlemimizin ta, e, sonucunu yapalım. sıfır sıfır daha sıfır, altı dört daha onun sıfırı elde var bir, altı iki daha sekiz, bir daha dokuz. Bakın tahmini sonucum gerçek sonucuma eşit çıktı. Gerçek sonucumla tahmini sonucum arasındaki fark ne oldu? sıfır sıfır sıfır. Bizler en yakın onluğa yuvarlarken bulduğumuz sonuç kaç olabilirdi? En fazla, aradaki fark en fazla dokuz olabilir arkadaşlar. dokuzdan büyük bir fark çıkarsa biz bir yerde işlemi yanlış yaptık demektir. Neden? Çünkü en yakın onluğa yuvarlıyoruz. Bakın en basitinden adı üzerinde onluğa, ondan daha küçük olacak aradaki fark değil mi? Bu da bizi gerçek sonuca daha da yaklaştırır. En yakın onluğa yuvarlayarak yapılan tahminler bizleri gerçek sonuca daha yaklaştırır. Peki ben bunu hemen şöyle geçiyorum. En yakın yüzlüğe yuvarlayarak yapmak isteseydim. Sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlarken nereye bakıyorduk? Onlar basamağına bakıyorduk. Hemen geldik. Bakıyorum onlar basamağında beş var. beş ve beşten büyüksek ne yapıyorduk? Yüzlüğümüzü bir arttırıyorduk. Yani hemen sayı doğrusunda en yakın olduğu dört yüze yuvarlıyorduk. Hemen işlemimizi gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ne yapacağız? En yakın yüzlüğe yuvarlayarak Gerçek sonucumuzu ve tahmini sonucumuzu bulacağız. En yakın yüzlüğe nereden bakıp bakıyorduk arkadaşlar? Ee, onlar basamağına bakarak yuvarlama yapıyorduk. Bakıyorum beşten beş ve beşten büyük. O zaman yüzlüğümü bir arttıracağım. üç bin yedi yüz. Geldim. beşten küçük. O zaman kendi yüzlüğümde kalacağım. bin iki yüz olarak yazdım. Çünkü burası artık yuvarladığım için yüzlük olarak devam edecek ve sıfır olacak. Hemen bakıyorum yedi üç daha onun sıfırı elde var bir. beş bir daha altı, dört daha sıfır elde var bir. altı iki daha ne yaptı arkadaşlar? sekiz, bir de elde dokuz. üç bir daha dört. Burası ne oldu? dört bin dokuz yüz. Haydi nereye bakıyoruz? Gerçi tahmini sonucumuza sıfır, sıfır, dokuz, dört. E burası dört bin dokuz yüz çıktı. Ne olacak arkadaşlar? Yine dört bin dokuz yüzden dört bin dokuz yüz çıkarıyorum ve sonucum sıfır oldu. Burada da en fazla yani yüzden küçük, şöyle yapalım, yüzden küçük olmalı fark. Şimdi biz ne dedik? Yüzden küçük olmalıysa hangisi gerçek sonuca daha yakın olur? En yakın onluğa yuvarlarken ondan küçük olacak. En yakın yüzlüğe yuvarlarken yüzden küçük olacak. O zaman ben şunu diyebilir miyim? En yakın onluğa yuvarlarken aslında daha fazla zaman almasına rağmen gerçek sonuca daha yaklaşırım. Ama en yakın yüzlüğe yuvarlamak daha kolay işlem yapmamı sağlar. Çünkü yüzlüklerle işlem yapmak daha kolaydır. Yüzlüklerle işlem yapmak daha kolaydır. Daha hızlı sonuca varırım. Ama gerçek sonuçtan ne yaparım? Uzaklaşırım diyorum. Haydi bakalım tahmini sonuçla, ay, tahmini soruyla devam edelim. Gerçek sonuç, tahmini sonuç ve fark istiyor. Hemen ne yapıyoruz? En yakın yüzlüğe yuvarlayarak bulacağız. Onlar basamaklarıma bakıyorum. üç bin dört yüz elli altı, beş ve beşten büyük. O zaman burası ne olur? üç bin beş yüz olur. Çünkü burası bir artar. Kendi yüzlüğümde kalır. Kendi yüzlüğüm dört bin iki yüz yazdım, geçtim. Hemen bakıyorum onluklarıma. Önce onluğa, şey, yüzlüklerime yuvarlıyorum ki işlemi daha hızlı bir şekilde yapabileyim. altı beşten büyük. O zaman ne yapacak? beş bir artacak. dört bin altı yüz oldu. Kendi yüzlüğümde kalacağım. Kendi yüzlüğüm dört yüz. O zaman devam ediyorum. Hemen bakıyorum beş ve sekiz. İleri yuvarlanacak. altı bin iki yüz değil artık altı bin üç yüz. Yine beşten büyük. O zaman ne olacak? İleri yuvarlanacak. E, ileri yuvarladım. Ben buraya bir arttırırsam on olur. O zaman ne olacak? Bir onluğumu yan tarafa vereceğim. üç bin olacak burası. Haydi bakalım şimdi işlem sırası. altı üç daha dokuz, beş iki daha yedi, dört iki daha altı, üç dört daha yedi. yedi bin altı yüz yetmiş dokuz. Hemen geldim sıfır sıfır yedi yedi. Ne çıktı? yedi bin yedi yüz. Ne istiyor benden? Karşılaştırmayı, aradaki farkı hangisi daha büyük? yedi bin yedi yüzden yedi bin altı yüz yetmiş dokuzu çıkarmamızı istiyor. E sıfırlardan ne oluyordu? Çıkmıyordu. Hemen gidiyorum komşuya. Burası altı oldu. Burası dokuz oldu. Burası on oldu. ondan dokuz çıktı bir. dokuzdan yedi çıktı iki. altıdan altı çıktı sıfır. yediden yedi çıktı sıfır. Evet, aradaki fark yirmi birmiş. Bakın ne yaptık? En yakın yüzlüğe yuvarladığımız için evet ondan büyük ama yüzden küçük bir sayı elde ettik. Hemen geliyorum ikincisine. sekiz bir daha dokuz, altı iki daha sekiz, beş dört daha dokuz, dört üç daha yedi, yedi bin dokuz yüz seksen dokuz. Hemen geldim burayı topluyorum. altı dört daha onun sıfırı elde var bir, dört üç daha yedi, bir de elde sekiz, sekiz bin. Hemen farkı bulalım. Hangisi daha büyük? sekiz bin. Şöyle sekiz binimi yazıyorum. Diğeri yedi bin dokuz yüz seksen dokuz. Evet, ne yaptım? Geldim buraya. Burası yedi oldu. Burası ne oldu? on oldu. Artık burası da yan tarafı verecek. dokuz, dokuz, hoppa, burası on. ondan dokuz çıktı bir, dokuzdan sekiz çıktı ee, bir, dokuzdan dokuz çıktı sıfır, sıfır, yediden yedi çıktı sıfır. Yani on bir sonucuna ulaştım. Haydi bakalım son soruyu yapıyoruz. altı üç daha dokuz, sekiz beş daha on üçün üçü elde var bir, dokuz bir daha on, iki daha on ikinin ikisi elde var bir, altı iki daha ne yapar arkadaşlar? sekiz bir de elde dokuz. dokuz bin iki yüz otuz dokuz sayısına ulaşmış olduk. sıfır sıfır daha sıfır, sıfır sıfır daha sıfır, üç sıfır daha üç, altı üç daha dokuz, dokuz bin üç yüz. Hemen yazıyorum. dokuz bin üç yüz, dokuz bin iki yüz otuz dokuz. Haydi bakalım, burası gitti komşuya, burası iki kaldı, burası dokuz oldu, burası on oldu. ondan dokuz çıktı bir, dokuzdan üç çıktı altı, ikiden iki çıktı sıfır, dokuzdan dokuz çıktı sıfır. O zaman altmış bir oldu. Bakın burada şuna e, dikkat edebiliriz. Bakın bütün hepsi ondan büyük ama yüzden küçük. Yine gerçek sonucuma yakınım fakat en yakın onluğa yuvarlayacak kadar değil diyorum. Haydi bakalım taktikli soruyla devam edelim. Diyor ki verilenlere göre üçgen artı daire işleminin tahmini ve gerçek sonuçları ile ilgili. üç basamaklı en büyük çift sayı. Şimdi üç basamaklı bir, iki, üç basamaklı bir sayı yazacağız. En büyük dediği için bütün basamaklarıma ne yapıyorum? dokuzu yazıyorum. Çift sayı diyor. dokuz çift sayı değil. O zaman en büyük tek sayım olan bunu sekize çeviriyorum. Üçgenim neymiş? dokuz yüz doksan sekiz. Diyor ki rakamları farklı daire ise, hemen şöyle yapalım. Dairenin içi yuvarlak dolu olurdu. Evet. Rakamları farklı. üç basamaklı en küçük sayı. Şimdi buraya en küçüğü yazacağım. sıfır yazamam. Niye bu sefer iki basamaklı olur? Benden üç basamaklı istiyor. O zaman birimi yazdım. Geldim sıfırımı buraya yazdım. Sonrasındaki küçüğüm iki. ikiyi de buraya yazdım. Diyor ki toplamının gerçek ve tahmini sonucu nedir? Hemen şuradan ben boş bir kağıt alıyorum.
Hoppa. Şurada güzelce yapalım. Çok yerimiz yok çünkü. Haydi bakalım arkadaşlar. Şöyle gerçek ve tahmini. Gerçek, tahmini, fark. Hoppa. Şöyle burayı çizdim. dokuz yüz doksan sekiz ile yüz ikiyi topluyorum. Daha sonrasında ne diyor bana? Gerçek sonucu, tahmini sonucu, tahmini sonucu. Evet, gerçek sonuçta tahmini sonucunu veriyor, istiyor benden. Haydi bakalım en yakın onluğa yuvarlayarak deneyelim. sekiz iki daha onun sıfırı elde var bir, dokuz bir daha onun sıfırı elde var bir, dokuz bir daha on bir daha on bir, bin yüz eder. Şimdi bunu en yakın onluğuna yuvarlayarak yapalım. Hemen bakıyorum. dokuz, e, şey en yakın onluğu derken sekize bakacağım. sekiz beşten büyük. O zaman burayı bir arttıracağım. Ne oldu? on. E burayı da bir arttırdım. E burası da bir olacak. bin sayısına ulaşmış oldum. yüz iki o zaman yüze ulaşmış olurum. Kendi onluğumda kalacağım. bin yüz de burası olmuş olur. E bin yüz ile bin yüzün şöyle yapalım. Farkı ne olur? sıfır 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 sıfır. Geldim. Diyor ki işlemin gerçek sonucu bin yüzdür. Doğru. Gerçek sonuç tahmin sonuçtan sekiz büyüktür. Yanlış çünkü büyük değil. Tahmini sonuç gerçek sonuçtan iki büyüktür. Hayır, büyük değil. Gerçek sonuçla tahmini sonuç aynıdır. Evet arkadaşlar, bulduğumuz sonuçlara göre doğru olanlar hangileri? bir ve dört, yani D şıkkı olmuş oluyor. Sizler de ekran başında doğru yaptıysanız kendinizi kocaman alkışlayabilirsiniz. Haydi bakalım dördüncü sınıf Etkinlikli Soru Bankası kitabımızda sayfa doksan üç birdeki soruyu birlikte çözelim. Diyor ki Murat öğretmen toplama işleminde tahmin konusunu anlatırken tahtaya aşağıdaki soruyu yazmıştır. Evet. Cevap kısmındaki boşlukları doldurarak işlemleri yapalım. Haydi biz yapalım. Tahtaya kalktık, birlikte işlem yapıyoruz. Yeşili çok kullandık. Artık yeşil değil. Şöyle mavi bir kalem alayım, biraz daha canlı canlı dursun. Diyor ki yeni gösterime giren bir filmi ilk gün iki bin dört yüz otuz altı kişi, ikinci gün beş bin altı yüz yetmiş sekiz kişi izlemiştir. İlk iki gündeki toplam izleyici sayısını sayıları en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin edelim. Tamam, tahmin edelim. Önce iki bin yazmayalım. Burada yapalım. Tahmini sonuç gerçek sonuç iki bin dört yüz otuz altı ve beş bin altı yüz yetmiş sekiz. En yakın yüzlüğe yuvarlarken nereye bakıyorduk? Onlar basamağına bakıyorduk. Evet, kendi yüzlüğümde kalacağım. dörtten beşten küçüğüm. O zaman ne yapacağım burasını? iki bin dört yüz olarak bırakacağım. İleriye yuvarlayacağım çünkü beşten büyüğüm. O zaman burası beş bin yedi yüz olmuş olacak. Haydi iki işlemi de yapalım. sıfır, sıfır, on birin biri elde var bir.
iki, beş daha yedi, bir daha sekiz, sekiz bin yüz. Geldim buraya. sekiz, altı daha on dördün dördü, elde var bir. yedi, üç daha on, bir de elde on birin biri, elde var bir. altı, dört daha on, bir de elde on birin biri, elde var bir. beş, iki daha yedi, bir daha sekiz, sekiz bin yüz on dört. O zaman aradaki farkım ne olur? sekiz bin yüz on dörtten hemen sekiz bin yüz çıkarmamı istiyor. Çıkaralım. dört, bir, sıfır, sıfır. Yani aradaki fark nedir arkadaşlar? on dört kişiymiş aradaki fark diyoruz. Haydi bakalım biz bu dersimizde neler öğrendik? İki doğal sayının toplamını tahmin etmeyi nasıl en yakın onluğa ve en yakın yüzlüğe yuvarlayarak tahmin etmeyi öğrendik. Ve sonrasında farkını bularak işlem sonucuyla karşılaştırmayı da öğrendik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.